Ardından işittiğiniz halde hiçbir zaman işitmez gibi yapmayın kardeşler. Sabah anneniz geliyor başınıza, yavrum hadi kalk. Yatakta yatmak bir beş dakika daha kıymetli. Akşam yat dediğinde de yatmazsınız ama. Değil mi? Akşamın beş dakikasıyla sabahın beş dakikası niye bu kadar farklı acaba? Bir yere giderken, hazırlanırken bir bakıyorsunuz zaman su gibi geçmiş. Ama durakta bekleyen siz olsanız Allah Allah, ağır çekimde geçiyor. Niye ki? Öyleyse kardeşler, sakın ha işittiğiniz halde işitmez gibi yapıp kimseye eziyet etmeyin. Bu daha insan insana, ya Allah'la olan hukukumuzda işittiğiniz belli olsun kardeşler. Rahman kitapta şöyle emreder. İşittik ve itaat ettik deyin. Kardeşler lütfen dikkat. İşitmenin alameti itaat etmekten geçer. Az önceki örneğe dönelim. Sabah gittiniz, çocuğunuzu çağırıyorsunuz. Yavrum hadi kalk. Aa, duymadı galiba. Yavrum kalk. Hala duymadı. Ya anne tamam ya. Ha, duymuş. Değil mi? Allah'a işitmez gibi davranmayın. Allah işittiğinizi biliyor kardeşler. İşitmenin duymaktan farklı olduğunu fark edip işitmek istemeyen taşlarla uğraşmayın. Her duymak işitmek değildir kardeşler. İşitmek nedir biliyor musunuz? Sindirmektir. Kim bilir belki karşınızdaki öküz ya da inektir. Geviş getiriyordur ağzında. Ağır mı oldu? Allah eşek diyor. Ben inek ve öküze çevirdim. Yaban eşeği. Arslandan ürküp kaçan yaban eşeği gibidir. İşitir ama işitmez gibi davranır. Yetmedi mi? Başka bir örnek kardeşler. Ağzını sarkıtan, dilini sarkıtan, salyalar akıtan bir köpek gibidir der. Söylesen de söylemesen de fark etmez. Ama bunlar kim biliyor musunuz? Bile bile inkar edenler. Ha. Sakın herkesin bu kategoride olduğunu sanmayın. Bu benzetmeleri Allah yapıyorsa müstahaktır kardeşler. Ama siz işittirmeye çalıştığınız halde işitmiyorlarsa geri adım atın. Bir durun. Bir bakın. Bir bakın bakalım. İki ayaklı mı gerçekten? Uğraşmayın. Bu yüzden ömrünü harcayan birçok insan tanıyorum kardeşler. Ömrünü harcamış, sonra da Rabbine düşman olmuş. Niye Allah işittirmedi? Allahu Ekber. Allahu Ekber diyorum ve susuyorum kardeşler.